Merhaba arkadaşlar. 6 Aralık 2020 Pazar İstanbul birinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak 2, 6, 9, 10, 5, 7, 11 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 3, 1, 8'i ilave edebilir. İkinci ayakta 1 numara Çakıl'ın oğlu Hışvan Çizik'le tek olur. İkinci ayakta 1 numara Çakal'ın oğlu tekimizdir. Üçüncü ayak 1 numara Gurbet Ateşi alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar üçüncü ayakta 1 numara Gurbet Ateşi'ni tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 6, 4, 7, 2'yi ilave edebilir. Dördüncü ayak 1, 2, 3, 4, 7, 5. Beşinci ayakta 9 numara Salazar alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar 9 numara Salazar'ı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 6, 5, 2, 4'ü ilave edebilir. Son ayakta 4 numara Demir Perde Akın Sözen'le tek olur. 4 numara Demir Perde tekimizdir. İstanbul 1. altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.